Transfer raporuna bir transfer gelişmesiyle başlıyoruz. Max Meyer'e Danimarka'nın Midtjylland takımı talip oldu ve bu transferi bu gece yarısına kadar bitirme durumunda. Çünkü Avrupa'da bu gece bitiyor biliyorsunuz. Son gelişmeler Ahmet Selim Kul'da. Hemen sözü ona bırakalım. Evet Ahmet.
Aykut İnce teşekkürler. Fenerbahçe yabancı sınırını aşmak istiyordu. Bu doğrultuda da Max Meyer'in gönderilme ihtimalinin en yüksek ihtimal olduğunu anlatıyorduk uzun bir süredir. Ve Danimarka'dan Midtjylland takımı Max Meyer için talip oldu. Bu son bir haftalık bir süreçte gelişen bir transfer hikayesi. Tabii yaklaşık 4 saat kaldı Danimarka'da da transfer dönemi bitmesine. Bu evrak işlemleri vesaire bu transferin tamamlanması hedefleniyor. Bu şekilde de Fenerbahçe kadrosunda bir kişilik yabancı kontenjanı açmış olacak. Oldukça hareketli Fenerbahçe gündemi. Birçok isimle ilgili olumsuz gelişmeler aldık. Hani söyledik işte Konan transferiyle ilgili, Sinan Bolat transferiyle ilgili ama tabii ki hareket durmuş durumda değil. Seferovic ile ilgili keza aynı şekilde Fenerbahçe'de oldukça hareketli bir transfer gündemi şu anda yaşanıyor. Lacivertli takımda dediğimiz gibi bir sol bek ve bir forvet takviyesi, bir de kaleci takviyesi planlanıyor. Bu doğrultuda da bu iki gün içerisinde birçok kırmızı daha verebiliriz. Birçok kırmızı da karşımıza çıkabilir ama şu anda Max Meyer'in Midtjylland'a transferi konusunda evrak işlemleri yetiştirilmeye çalışılıyor. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim.
Ahmet Selim, bu noktada kırmızı vereceğiz tamam ama sadece gelecekler değil gidecekler var mı?
Şöyle söyleyelim.
İçeriye transfer yani Türkiye içinde.
Ya olabilir. Şimdi Çaykur Rizespor Burak Kapacak'ı istiyor, Muhammed Gümüşkaya'yı isteyen oyuncular var ama Fenerbahçe'nin de transfer politikasına göre gelişecek biraz bu. Şimdi kaleci konusunda Sinan Bolat olmayınca işte daha Türkiye'deki isimlere döndü biraz daha iple. Daha önce Gökhan Akkan gündeme gelmişti Çaykur Rizespor'dan, Kasımpaşa'dan Ertuğrul Taşkıran gündeme gelmişti. Bu isimlerle ilgili yeni girişimler olabilir. Şimdi bu isimlerle ilgili girişim oldu mu da tabii Fenerbahçe'nin Sinan Gümüş var. Gene aynı şekilde kadro dışı da olsa bu transferlerde kullanabileceği Burak Kapacak var. Bu tip oyuncuların ayrılma ihtimali bulunuyor. Ama ben artık başka bir yabancının ayrılma ihtimalini çok yüksek görmüyorum. Kasımpaşa ile ilgili, yani Kasımpaşa'nın Fenerbahçe'de talip olduğu isimler, Fenerbahçe'nin Kasımpaşa'da talip olduğu isimler var. Çok fazla denklemli gelişmeler olabilir. Bu yüzden de Fenerbahçe'de ayrılıklar olacak ama yerli ayrılığının daha yüksek ihtimal olduğunu söyleyebilirim şu an için. Tabii ki her geçen gün bilgilerim, her geçen dakikada bilgilerimiz güncellenebiliyor, onu da söyleyelim.
Tamamdır. Çok teşekkür ederiz Ahmet Selim. Teşekkürler verdiğim bilgiler için. Midtjylland Yani Max Meyer bekleneni veremedi.
Zaten düşüşte bir oyuncuydu. Burada da
Max'lar yaramıyor Fenerbahçe'ye. Kruse art.
Max Kruse, Max Meyer.
Kruse de kötü topçu değildi bu arada yani. Bir Wolfsburg yaptı dün.
Kruse'nin farklı meziyetleri vardı yani. Buradaki özellikle mental oyunu da üst düzey bir oyuncuydu tabii. Meyer'le kıyaslayamayız. Ama Meyer zaten düşüşteydi. Burada da bir performans vermesini transfer olduğunda açıkçası ben beklemiyordum. Zaten de veremedi. Ama Midtjylland da çok iyi transferler yapar. Hani
İlginç bir. Yani onlara şaşırdım ben. Pek
Midtjylland Danimarka'nın en önemli transfer ağı olan takımlarından biridir.
yani Danimarka'da falan böyle çok tercih edilen bir transfer politikası değil bu. Ya Fenerbahçe için de panik yapacak bir durum o.
Evet, ilginç.
Midtjylland açısından problem. Onlar için 4 saat var. Yaparlarsa yapmazlar. Ya Fenerbahçe oyuncuyu elden çıkaramazsa başka bir formül. Türkiye'den başka bir takıma.
Yabancı.
Abi Fenerbahçe formülü bulur.
Yabancı sayısı.
Şu an Fenerbahçe'nin problemi Max Meyer Midtjylland'a gitmesi değil. Midtjylland'ın Max Meyer alması problem. Ya Fenerbahçe zaten gözden çıkardıysa bir şekilde zaten onu bir Türkiye'de bir kulübe verir.
Önünde de 8 gün var.
Verir abi. En kötü Türkiye'den bir takım alır. Yani şu an Midtjylland'ın problemi. Bizim problemimiz. Fenerbahçe'nin problemi değil bu.
Midtjylland düşünsün diyorsun.
Tabii.
Midtjylland aynen. Onlar düşünsün.
Ya muhtemelen evrak işi için uğraşıyorlar.
Tabii onlar da kolay işler değil biliyorsun. Zamanla yarışıyorsun.
Yani o da artık bu teknolojik ortamda hemen şipşak halledilmesi lazım.
Kuryeyle falan bizde görüntüler oluyor mudur <laughs> Danimarka'da bilmiyorum ama.
Ne var yani?
Oluyor mudur?
Oluyor olmaz mı?
Orada Mustafa Mandev <laughs> şeyin Danimarka Futbol Federasyonu'nun <laughs> biliyorsun böyle bir şey.
Tescil bürosunda diyorsun.
<laughs> Tescil bürosunu orada bekleyen muhabir var mıdır bilmiyorum.
Yani artık çağ çok değişti yani. Bir fotoğrafla bu işler artık çözülmesi lazım yani. İlla ıslak imza, tam ıslak imza kulüp başkanı atabilir ya da oyuncu atabilir. O tamam, o elzem bir şey. Ama hani bu evran yetişmesi, işte buradan çıkması, o kağıdı tekrar yolla, tekrar fax çek. Fax artık kalmadı yani. Ama fax da dönüyor artık biliyorsun.
Tabii e-mail.
Antetli kağıt, yollama vesaire.
İlginç bir transfer ya.
Bu biraz şey yani
<clears throat> Çok ilginç.
süreyle, evet yani o biraz o konuda biraz daha hızlı davranması
Şehir efsanesi mi kaldı artık?
Bir de şey kendimizi şöyle
lazım dünya kulüplerinin ya da FIFA'nın bu işe bir artık çözüm üretmesi lazım.
bir de artık
Grosskreutz gelmedi hatırla ya. Bir evraktan dolayı yani.
evet orada bir hata oldu.
Ama bir evrak, tek bir nussa.
Yani artık özellikle devre arasında Avrupa'da böyle çok ciddi bir sirkülasyon da yok. Yani kabul edelim ki bir tek biz Türkiye'de böyle bir beklenti içine giriyoruz. Küme düşme hattındaki takımdan 8 transfer falan yapmasını bekliyoruz. Yani ya da 2-3 sezon önce Ankaragücü'nün 15 transfer falan hani transfer tahtasına bakıyor. Açıldığı anda 10 tane transfer hazır. Abi nasıl açıldığını nereden haber alıyorlar?
Daha önce anlaşıyorlar. Daha önce anlaşıyorlar.
El sıkışıyorlar.
Açıldı. Ya açılmazsa?
El sıkışıyorlar. Bekle diyorlar.
Hayır, yani transfer tahtasına bakıyor. Açıldığı anda 10 tane transfer. Yani biz bu konuda transfer konusunda Avrupa'ya ders veririz hocam.
Ama o garantiyi alıyorlar.
Yani bu konuda başarılıyız.
Evet, negatif anlamda başarılıyız.
Ha, başarılıyız, yapıyoruz.
Negatif anlamda.
Yoksa onlar bilmiyor mu transfer yapmasını? Onlar daha iyi biliyorlar.
Tabii ki daha iyi biliyorlar.
Yani
Planları var onların.
bugün dediğin gibi Danimarka Futbol Federasyonu Tescil Bürosu'nda da yani sinek avlıyor. Orada kuş uçmuyordur.
Çok düzenli bir ülke. Bir defa bir de şunu söylemek lazım. <coughs> Yani siz eğer plan yapmazsanız bu son dakika transferlerini, yani satışı olsun, alışı olsun, kiralık olsun, bunları kovalamak mecburiyetinde kalırsınız. Ama oralardaki düzende biliyorsunuz diğer yerlerden de çok büyük kulüpler değil, orta güçteki kuvvetteki kulüplerden de örnek verdik. Belli bir sistem içerisinde transferinizi yaparsınız zaten. A oyuncuyla anlaşamazsınız, B ile anlaşırsınız.
Ki Midtjylland da scouting'in güçlü olduğu bir kulüp.
Tabii tabii. Kesin.
Yani Meyer biraz bonus.
Ya Danimarka Ligi biraz daha yumuşak bir lig. Yani bizimki kadar gitgeli olan bir lig değil. Tamam, orada da belli noktada sert futbol oynanıyor ama bizim lig kadar gitgelli değil. Dolayısıyla o Meyer'in temposu orada biraz daha kaldırabilir. Yani o yumuşaklığı orada daha kaldırabilir diye düşünüyorum. Çünkü orada çok fazla Afrikalı oyuncular var ama çok tempolu bir lig, yani gitgelli bir lig değil. Bizde biliyorsun çok gitgel oluyor. Belli dakikalardan sonra çok kopmalar oluyor. Dolayısıyla Meyer'in oranın temposunu biraz daha kaldırır diye düşünüyorum.
Şimdi Fenerbahçe'nin ne de devam etselim? Bir sol bek, bir santrafor ve bir kaleci gündeminde dedi. Yani gündemdeki isimleri o da verdi. Sol bek bir kere şart demiş İsmail Hoca. Yani ne yapıp yapıp bu işi bitirelim. Novak malum. Dörtlü savunmayla oynuyor İsmail Hoca.
Evet.
Şart. Oraya bir sol bek kesin.